Şimdi bizim ilçemizde bir tane arazi var. Arazi yapısı daha önce araştırmalara göre buranın yerin altında bir şehir olduğu düşünülmüş, söylenmiş. Şimdi ben de arazi yapısının içindeyim. İlçemiz protokolle beraber inceliyoruz. Evet, gerçekten arazi yapısı farklı. Bir zamanda arkeolog veya işte bu konudan anlayan, genel olarak bakıp ya burada bir şey vardır veya yoktur diyebilecek bir iki kişi görevlendirebilirsek, vallahi bugün burada ilçe protokolü olarak yıllardan beri konuşula gelen, arkamızda gördüğünüz bu tepede tarihi bir anıtın veya tarihi bir şehrin olduğu söylentileri üzerine ilçe protokolü olarak geldik ve gerekli araştırmaya başladık. Ee, bu söylentilerin doğruluğunun tespiti için gerekli kurumların harekete geçirmeye çalışacağız. Zamanında burada bin dokuz yüz seksenlerde ve daha öncelerinde İTÜ'den tutun diğer üniversitelere ve diğer araştırma bilimleri e, birimlerine kadar herkesin yaptığı araştırmalar neticesinde burada bir e, tarihi bir anıt veya tarihi bir şehir olduğu kanaatini taşıyoruz. Bunun için gerekli kurumları harekete geçireceğiz. Bugünden itibaren e, çalışmalarımıza e, hem belediye başkanımız hem ilçe başkanlarımız çalışmalara başlayıp gerekli tahkikatları yürüteceğiz. E, umuyoruz ki ilçemizde de burada bir e, tarihi bir e, yer bulunur, tarihi bir anıt bulunur, tarihi bir şehir bulunur ve ilçemize de bir turizm değeri kazandırmış oluruz diye ümit ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben Halil Çevik, Domaniç Hisar Mahallesi'nde oturuyorum. bin dokuz yüz seksen üçte Rasim Karakoç zamanında, belediye başkanı zamanında müracaat ettiler. İstanbul Üniversitesi'nden geldiler, baktılar bu üyü. Türkiye'de üyükten içinde en büyük üyük burası dediler. Burası hatta iki katlı dediler. İki katlı. Buranın altında hatta geçit var dediler. Buranın altında. Oradan e, bura açılsa bu Domaniç'e hem turizm için hem e, işçiler faydalanması için Türkiye'de böyle turizme, memlekete faydası olur. Aha, taşlar çıkıyor, e, şeyler çıkıyor. Burada çıkan bütün mermerler buralardan çıktı. Belediyenin parkı, e, tahtalı var ya, tahtalının içinde. Hatta mermerin biri Çakılköy'ünden biri alıyor götürmüş de o zaman bir ton kömür götürmedim de o mermeri kız resmi var önünde. Onu Çakılköy'ünden Ömer Ağa'dan aldım getirdim belediye. Burasına geldiklerine İstanbul Üniversitesi'nden burası iki bin yıllık dediler, üyük dediler. Parçalar bakla bu tuğlalara Burası altı iki katlı söylediler. Şurada kapısı bu tarafta, doğu kısmında kapısı var dediler. Şunun kalınlığına bak, tuğlanın. Aşağıda boşluk olduğundan, aşağıda boşluk olduğundan sıcak hava tavana yukarı çıktığından her sene buraya gelir tilki yapar bu tepeye.